Vay canına, şu Mary Poppins müthiş ya. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Adam? Olamaz. Her yer yapış yapış oldu. Tek istediğim bir şeyler okuyup biraz rahatlamaktı. Ah. Hey! Bu koli bandı da burada ne yapıyor? Bir fikrim var. İçeceklerin dökülmemesi için koli bandını sandalyenin koluna tuttur ve sağlam şekilde yapıştır. İşte kendine bardak, fincan veya kase tutucu yaptın. Ne için kullanırsan kullan. Yiyip içerken ortalık batmayacak.
Ah, bir saniye bile gözlerimi ayıramıyorum. Küçük bir lokma alayım. Ay, neredeyse bütün puanları kaybediyordum. Ağzımla alayım. Hadi. Evet. Oyunu kayıp mı ettim? Aptal bir lokma karpuz uğruna mı? Bunun bir daha olmasına izin veremem. Vantilatör tüm sorunu çözmek üzere. Askıyı takınca ucuna bir çatal tuttur. Sonra da meyve kasesini yükselt. Vantilatörü döndürmeyi de unutma. Taze bir lokma geliyor. Bu roundu acayip kazanıyorum ve can kaybetmiyorum. Karpuzla beni vantilatör. Ah, ben kazanacağım. Patlamış mısırı ver. Harika. Hayır. Hepsi senin koca ağzın yüzünden. Ezik. Hey! Ne yapıyorsun? Of, bu berbat bir his. Ama en azından kolayca alabiliyorum. Hatta neden işimi daha da kolaylaştırmayayım ki? Kollarını çıkarıp ters giyerim ve elimi sürmeden yiyebilirim. Hmm, bu çok zekice. İşte akıllıca oyun oynamak diye buna derim. Atıştırmalık yemek için duraksamama gerek kalmıyor. Bu gerçekten de mükemmel.
Bazen durup dururken sinir bozucu sorunlarla karşılaşırız. Çok uzağa gitmiş olamaz değil mi? Belki de şunun içindedir. Hayır, orada da yok. Ama bu çok saçma. Bu da ne? Hangi çorabın hangisinin eşi olduğunu anlamak çok zor. Bu kesin değil. Hayır. Bir yerlerde olmalı ama. Bu kadar çok eşyamız olduğunu kim bilirdi? Bulamıyorum işte. Ellie! Onun altında iyi misin?
Daha iyi günlerim olmuştu. Hey! Çorabım tam kafanda. Güzel. Ay! Çorap mı istiyorsun? Al sana çorap. Hey, en azından yumuşaklar değil mi? Buradan kaçmalıyım. Üf, sanırım kurtuldum. Bu koşturmaca beni fena susattı. Biraz su içeyim. Ah, iyi geldi. Hey, bu şişe oldukça büyükmüş. Ve içi boşken bayağı işe yarayabilir. Evet, yaratıcılığımı konuşturacağım. Şöyle boş bir plastik şişe al. Ve de şöyle bir maket bıçağı. Ağız kısmını dikkatlice kes. Bu tamam olunca şişenin dibini de kes. Şu şekilde koy. Ve yanına çift taraflı bir bant yapıştır. Bunun nasıl kullanıldığını görmeye hazır mısın? Çorapların çok düzenli olacak. Şişeyi dolabının iç duvarına veya kapağına yapıştır. İşte harika bir çorap düzenleyicin oldu. Artık çorap çiftleri hiç ayrılmayacak. Gel bir bak hele, bu güvenli, yemin ederim. İşte çorap düzenleyici. Çorap mı lazım? Sorun değil.
Havuz partileri gerçekten yorucu olabilir. Ve Kevin bunu zor yoldan öğreniyor. Of, ortalığın haline bak. Anlaşılan efsane bir partiymiş. Gözlerimi bile zor açabiliyorum. Ne? Yeterince uyudum. Bütün bunları nasıl temizleyeceğim? Biraz saklambaç oynama zamanı. Hadi bakalım. Bununla vakit kaybedemem. Vitesi yükseltelim. Ha? Bunun sorunu ne? Aa, hadi ama. Of! Buldum. Bu işi eski usul yapacağım. Bunlar niye böyle yapışıyor? Bu çok kötü. Sanırım gittikçe kötüleşiyor. Çekilin üstümden. Bu konfetiler daha da dağılabilir mi? Şuna bir baksana. Aslında bu bir çözüm olabilir. Süpürgeye çift taraflı bant yapıştır. Koruyucuyu çıkar ve işe koyul. Nasıl da tertemiz oldu. Gerçekten işe yarıyor. Annem hiçbir şeyi fark etmeyecek. Uh! Eve gitmeliyim. Sofia?
Bulaşık yıkamak terapi gibi olabilir. Düşüncelerimde kaybolma fırsatı veriyor. Evet, şu an bu süngerin gerçekten iğrenç olduğunu düşünüyorum. Iıı! Atma vakti geldi artık. İğrenç. Evdeki şu pisliğe baksana. Oh, burada bir şeyler olmalı. O benim son süngerimdi değil mi? Harika. Anlaşılan başka seçeneğim kalmadı. Bunu yaptığıma inanamıyorum. İçine bakamıyorum bile. Aa, temiz bir ev için neler yapıyorum. Of ya. Aa, bunu yapamayacağım. Araba bayağı fena durumda. Bu evde harika sayılmaz. Eldivenlerin. Aa, şunları bir ödünç alabilir miyim? Birazcık ovalama işim var da. Ama önce biraz köpük lazım. Bu yeterli mi acaba? Böyle görünene kadar suyun altına tut. Şimdi ovala. Elinin kuvveti sayesinde bütün yağı temizleyebilirsin. Oldu gibi değil mi? Sonra da eldiveni kurumaya bırak. Steven eldivenin gittiğini fark etmedi bile. Ah, garaja döneyim ben artık. Arabayla ilgilenmem lazım. Ellerimi korumalıyım. Ah, öbürü nerede? Betty, eldivenimin diğer tekini gördün mü? Aa, yine dışarıda unutmuş olmalısın. Fazla egzozdan oldu sanırım. Ne izliyorsun Brian? Şşt, maç var. Tamam. Ama ben daha çok yiyecek bir şeylerle ilgileniyorum. Yiyecek güzel şeyler var mı? Bingo! Mısır gevreğine hiçbir zaman hayır demem. Şimdi ihtiyacım olan tek şey kase. Bunlar da ne? İğrenç. Hey, işte bir kase. Dur biraz. Sanırım bunu da kullanamayacağım. Acaba paketten yiyemez miyim? Kutuyu düz bir şekilde yere koy. Daha sonra üstünü kare şeklinde kes. Güzel. Parçayı çıkardığında işte bir kasen oldu. Lastik mısır gevreğini güzelce tutar. İyi görünüyor. Kaşığı unutma. Hey, bunu kendin mi yaptın? En iyisi ne biliyor musun? Bulaşık çıkarmıyor. Oh. Ah. Nihayet bir granola barı yeme vakti geldi. Ama annem ambalajın sesinden ortalığın dağılacağını biliyor. Ay.
Annem bundan hoşlanmadı. Oh. İyi denemeydi anneciğim ama onu yine de yiyeceğim. Bir banyo paspasını böyle yüzü aşağı gelecek şekilde ser. Şimdi terliklerin çevresini çiz. İyice görünmesi için keçeli kalem kullan. Kesince sıcak silikonla kapla. En iyisi zikzak çizmek. Sonra terliklerinin altına yapıştır. Öbür tekini de unutma. Bu yer tertemiz olacak. Biraz şurayı temizle, biraz da burayı. Müzik açmak işi kolaylaştırır. Bir nokta kalmış. Ve işte böyle. Annemin yerleri pırıl pırıl oldu. Hmm. Aa, sen ne iyi evlatsın Jennifer. Buyur terliklerin. Oo. <laughs> Televizyon seyrederken zamanı kontrol etmek kolay olmaz. Ve cips stoğunu da. Neyse, yemeği bırakayım en iyisi. Hey Lana, alışverişten dönmüş. Kevin, ben geldim. Harika. Bu daha fazla cips demek. Ama kanepeden kalkmak istemiyorum. O zaman en iyi askerimi yollayayım. Ama bir mesajla yollasam daha iyi olur. Harika. Az sonra nefis cipslere boğulacağım. En iyisi ona kaseyi yollayayım. Ha? Bu da ne? Bir not galiba. Ciddi misin Kevin? Ne tembel çocuk. Daha fazla cips mi istiyorsun Kev? Al bakalım. Lana, ayakların. Pekala mini kamyon, git bakalım. Şu cipe de bakın. Cipsler geldi. Tam tembellerin hayali değil mi? Asla kanepeden kalkmam gerekmiyor.